Rumeli Göçmenleri Derneğimizin her yıl yaptığı olağan yemeklerden bir tanesinde yine birlikteyiz. Dernekleşme, toplumun bir araya gelmesi, bir toplumda yaşama giden önemli unsurlardan bir tanesidir. Eğer bir toplum bir araya gelebiliyorsa ve birlikte hareket edebiliyorsa bunun anlamının önemli olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Rumeli Göçmenleri Derneği de bu bağlamda aynı duyguyu, aynı düşünceyi, aynı felsefeyi içselleştirmiş ve bu düşüncede olan insanlarımızın bir araya gelmesiyle oluşturulmuştur. Dün gibi hatırlıyorum, Rumeli Göçmenlerimizin derneğinin kuruluşuyla ilgili toplantı, ilk yapılan toplantının ne kadar önemli bir ses getirdiğini hepimiz biliyoruz. O günden beri bugüne kadar Rumeli Göçmenleri Derneğimizin önemli çalışmaları olmuştur ve önemli bir toplumsal örgüt haline gelmiştir. Teşkilat haline gelmiştir. Dolayısıyla da toplumda önemli bir işleve sahip olmuştur. Konuşan bir toplum istiyoruz. Özgür bir toplum istiyoruz. Dinamikleri güçlü bir toplum istiyoruz. İşte o dinamikleri güçlü bir toplumun ana ögelerinden bir tanesi de teşkilatlanmış bir örgütlenme yapısıdır. Bu bağlamda ben Rumeli Göçmenleri Derneği'nin bu çalışmalarından dolayı hem başkanını hem yönetim kurulunu tebrik ediyorum, kutluyorum. Bir konuya da burada işaret etmek istiyorum. Evet, derneklerde olması gereken en önemli özellik siyasal yapılanma içerisinde olmamalarıdır. Ben bu siyasal yapılanma içerisinde olmamalarını Rumeli Göçmenleri Derneği'nde önemli bir şekilde vücut gör, e, bulduğuna inanıyorum. Gerçekten de dernekler, teşkilatlar, sivil toplum örgütleri hiçbir zaman kendi işlevlerin dışında siyasal anlamda çalışmalar içerisinde olmamalı.
Önemli olan toplumsal gelişmeye, kalkınmaya, refaha giden, özgürleşmeye giden, demokrasi, demokratikleşmeye giden bir süreci yaşatabilme gücünü kendilerinde bulmalarıdır. Bu bağlamda topluma da öncülük ederler. Dolayısıyla bu manada da ben Sayın Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu bu duyarlılıklarından dolayı kutluyorum ve bunda da devamlarını diliyorum. Evet, kıymetli misafirlerimiz, bir belediye başkanı olarak şu sözlerimle tamamlamak istiyorum konuşmamı. Bizlerin, belediye başkanlarının illerinde, ilçelerinde, beldelerinde en önemli görevi hizmet yanında sivil toplum örgütlerini de desteklemek, desteklemektir. İşte biz de bu görevimizi tüm dernekler bazında yerine getirmeye çalışıyoruz. Tüm derneklerimizi destekliyoruz. Aynen Rumeli Göçmenleri Derneği'nde olduğu gibi bu desteğimizi tüm sivil toplum örgütleri bağlamında da yerine getireceğiz ve bunu da getirmeye devam ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Keyifli bir gece diliyorum.